Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Şimdi ne yapıyoruz? Beretta otuz beş kilowattlık kombimizin, yoğuşmalı kombimizin testlerini yapıyoruz. Sıkıntılarımız büyük. Şöyle hemen gösterelim. Yoğuşma kabını. Üründe sürekli bir basınç kaybı var. Cihaz şu anda yanıyor. Gördüğünüz gibi alev oluşum var. Derecemiz var. Basıncımız alev konumunda olduğu için şu anda alev konumu yanıp sönüyor. Ve asıl büyük problemimiz burada. Bizi biraz uğraştıracak bir cihaza benziyor kıymetli dostlar. Ama bizim işimiz bu. Sesimden de anlayabileceğiniz gibi neşem yerine geldi. Böyle e, güzel arızaları çözmek, yoğuşmalı cihazların bu arızalarına denk gelmek e, çok mutlu ediyor beni. Şimdi güzel bir şekilde ürünün ne, neyi olduğunu bir doktor edasıyla ne yapacağız? Bulacağız, bakacağız. Zaten az çok gösterdiğim şeylerden birçok arkadaş anladı neyin ne olduğunu. Görebiliyorsunuz zaten. Az çok yoğuşmalı cihazlarla ilgisi olanlar zaten mevzuyu çoktan çözdü bile. Ama çözemeyen arkadaşlar için adım adım inşallah bunları video ile anlatarak sizlerin de e, bu konuda bilgi sahibi olmanıza yardımcı olmaya çalışacağız. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoca sağda.